Denizli'nin Acıpayam ilçesine özgü Çakır havucunun hasadı devam ediyor. Günün ilk ışıklarıyla birlikte tarlaların yolunu tutuyor işçiler. Hasadı yapılan havuçlar sonrasında yıkama tesisine gönderiliyor. Denizli Tarım ve Orman Müdürü Şakir Çınar, havuç üretimine ilişkin bilgileri paylaştı. iki bin yirmi üç yılı TÜİK verilerine göre ülkemizde yüz otuz altı bin altı yüz yirmi yedi dekar alanda yedi yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz sekiz ton havuç üretilmekte olup, Denizli'de bin yüz kırk dekar alanda beş bin seksen ton havuç üretimi gerçekleştirilmiştir diyen Şakir Çınar, iki bin yirmi dört yılı Ç K S kayıtlarımıza göre il genelinde elli yedi işletme ve otuz dört hektar alanın ilçe dağılımında Acıpayam'da üç yüz otuz dekar havuç kaydımız bulunmaktadır. Bunu Honaz ilçesi takip etmektedir. Üretimi yapılan çeşitlerse Santorin, Maestro ve Natuna F bir'dir. Dekara verim dört ila altı ton arasında olup maksimum on ton alan üreticilerimiz bulunmaktadır ifadelerini kullandı. Vali Ömer Faruk Coşkun ise Denizli olarak yaklaşık bin yüz kırk dekar alanda havuç ekimi yapılıyor ve yaklaşık beş bin seksen bin tondan fazla ürün hasat ediyoruz. Ürünlerimiz semt pazarlarında ve bölge illerimizde oldukça rağbet görmektedir. Şahsım adına hasat sezonunun hayırlı ve bereketli geçmesini temenni ediyorum dedi. Havuç hasadı tüm katılımcılar ve üreticilerle birlikte kutlanarak havuç hasadı yapılan alanda hatıra fotoğrafı çekilerek tamamlandı.